Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için çok güzel bir köklü sayılar sorusu seçtim. Artık TYT'de köklü sayılardan, üslü sayılardan birazcık daha yeni nesil tarzda sorular soruyorlar ama bu soru arkadaşlar AYT adayı bir sorudur. Çünkü AYT'de de bir 5-6 tane TYT sorusu soruyorlar ve bu TYT soruları yeni nesil sorular değil arkadaşlar. Eski bildiğimiz klasik sorular. Bu da eski bildiğimiz klasik sorulardan bir tanesi. Şimdi her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak arkadaşlar iki kare farkından bahsedeceğim. Hemen şuraya yazmak istiyorum. İki kare farkını bir hatırlayalım. X üzeri 2m eksi y üzeri 2m şeklinde yazmak istiyorum bunu. Şimdi x üzeri 2 eksi y üzeri 2 olduğu zaman bunu herkes biliyor. Direkt arkadaşlar bunu x eksi y çarpı x artı y diye açabiliyorsunuz. Ama buradaki önemli olan şudur aslında. X üzeri 2m y üzeri 2m şeklinde yazalım ki bunu iki kare farkından açarken kuvveti 2'ye bölerek açıyorum arkadaşlar. Yani şöyle x üzeri m eksi y üzeri m çarpı x üzeri m artı y üzeri m şeklinde açabiliyorum. Yani ben aslında kuvvet ne olursa olsun hemen hemen bütün sayıları iki kare farkından açabilirim. Yani şöyle düşünelim. X eksi 4 olsun arkadaşlar. X eksi 4'ü ben iki kare farkından nasıl açacağım? Bakın burada 1 var. 4 dediğim yere de 2'nin karesi yazabilirim. Şöyle yapalım. X üzeri 1 2'nin karesi eksi 2'nin karesi. Şimdi bunu iki kare farkından açacağım bakın. X üzeri 1 bölü 2 eksi 2 çarpı x üzeri 1 bölü 2 artı 2 elde etmiş oldum. Bir sayının 1 bölü 2. kuvveti de o sayının kökü demektir. Yani ben bu x eksi 4'ü aslında kök x eksi 2 çarpı kök x artı 2 şeklinde iki kare farkından açmış oldum. Şimdi ben bunu bu soruda kullanacağım arkadaşlar. Önemli bir kavramdır bu çünkü. Bu soruda kullanacağım. Hemen şöyle kutucuk içerisine alalım. Kendime bir yer açayım arkadaşlar sorunun çözüm yerini. Şimdi bir de köklü sayılarda arkadaşlar hemen şuraya yazmak istiyorum onu. Kök a ile kök a'yı çarptığınız zaman a elde edersiniz. Yani kökler birbirini götürür. Şimdi bunları bilirsem bu soruyu çok rahat bir şekilde çözeceğim. Hemen geçiyorum soruya. M eksi 2 bölü kök m eşittir 5 ise m eksi 2 kök m kaça eşittir diye sormuş. Arkadaşlar genellikle bu kalıp sorularda her iki tarafın karesi alınarak bir şeyler yapılmaya çalışıyor ama bu soru o sorulardan değil arkadaşlar. O şekilde de belki yapabilecek olan arkadaşlar vardır. Birazcık uzun sürecek. Ben şöyle yapmak istiyorum. Arkadaşlar şuradaki 2'ye göre eşitliğin sağ tarafını parçalamak istiyorum. 2 ya da 2'nin kuvvetleri şeklinde parçalayacağım. Şuradaki 5 yerine arkadaşlar 4 artı 1 yazsam tekrar düzenleyelim o zaman. M eksi 2 bölü kök m eşittir 4 artı 1 olsun. Şimdi 4'ü eşitliğin sol tarafına 2 bölü kök m'i de eşitliğin sağ tarafına atmak istiyorum. M eksi 4 eşittir 2 bölü kök m artı 1 elde etmiş olduk. Arkadaşlar şurada payda eşitlediğim zaman bunun paydasında gizli 1 var bakın. M eksi 4'ü de 2 kare farkından açarsam zaten x eksi 4'ü burada açmıştım kolay olsun diye arkadaşlar. M eksi 4'ü aynı mantıkla açarsam bakın ne gelecektir? Kök m eksi 2 çarpı kök m artı 2 geldi eşittir. Şurada da payda eşitlemiştik. 2 artı kök m bölü Kök m elde etmiş oldum. Arkadaşlar eşitliğin sağ tarafındaki 2 artı kök m'le eşitliğin sol tarafındaki 2 artı kök m'i sadeleştirdiğim anda kök m eksi 2 eşittir 1 bölü kök m gelecektir. Bunun paydasında gizli 1 var. İçler dışlar çarpımı yaparsam kök m ile kök m'i çarpınca arkadaşlar m elde ederim. Eksi 2 ile kök m'i çarpınca da 2 kök m elde etmiş oldum. O da eşittir 1 olmuş oldu. Zaten benden m eksi 2 kök m istiyordu. M eksi 2 kök m'i de 1 bulmuş oldu diyebilirim. Güzel bir soruydu, hoş bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.